Pazar Sohbetlerinin bu haftaki konuğu Profesör Doktor Sinan Genim. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Bu hafta Pazar Sohbeti'nde konuğumuz olan Profesör Doktor Sinan Genim'le hem mimari alanda hem elbette ki tarihi konuları karşılıklı olarak konuşmuş olacağız ama geçen hafta konuğumuz Osman Sınav'dı. Osman Sınav Bey buradan ayrılmazdan önce bu haftanın konuğuna bir soru yöneltti. Dilerseniz önce o soruyu dinleyelim.
Armutlu'da hala binalar birbirinin ufkunu kapatmıyor. Yani en fakir sivil mimaride binalar birbirinin ufkunu kapatmıyor.
Evet.
Ve öyle yapıyor bizim halkımız yani genetik olarak.
Evet.
Neden mimarların binaları birbirinin ufkunu kapatıyor? Ee, bu konuda aydınlatırsa sanıyorum çok büyük e, mutlaka derin e, ve çok e, iyi görüşleri vardır. Yani bu, bu beni biraz şey yapıyor, rahatsız ediyor. Le Corbusier diye bir çok önemli bir mimar var. Özellikle bu apartmanı icat eden mimar ama bu adam apartmanı icat ederken e, insanları şehirleşmede nüfus çoğaldıkça yatay alanlar nasıl çoğaltırım diye düşünüp dikey yerleşimi e, icat etmiş bir adam ve bu adam diyor ki İstanbul'u görmeyen mimar olamaz diyor. İstanbul'un sanıyorum asıl altındaki asıl İstanbul'dan bahsediyor, o silüetten bahsediyor.
Evet.
Yani o olağanüstü silüeti biz nasıl bozuyoruz? Sanıyorum oraya da gelecektir. Ben heyecanla izleyeceğim.
Evet hocam, ne diyorsunuz?
Tabii Osman Bey'in ben mesleğini bilmiyorum.
Yönetmen, Türkiye'nin önde gelen yönetmenlerinden Kurtlar Vadisi, Ekmek Teknesi gibi filmleri yapıyor.
Yani tamam. Tamam. Şimdi e, sorusu doğru bir soru ama e, Armutlu'da kapatmıyor diye bir şey yok herhalde. Yani Armutlu'ya ciddi bir şekilde bakarsa herkes önüne geleni yaptığı için birbirini örtüyor. Ama geçmişte Le Corbusier'in verdiği örneği doğru. Geçmişte kapatmıyor. Herkes birbirine saygılı, komşuluk münasebetleri çünkü kanunlardan önce geliyor.
Anadolu'da halen böyle ama Osman Bey'in söylediği Anadolu'da böyle.
E böyle. E, hayır. Yani geleneksel dokuda böyle, yeni yapılanlarda böyle bir şey yok.
Evet, yeni yapılanlarda böyle değil.
Çünkü herkes kanunu arkasına alarak onunla yapıyor.
Evet.
Binaları mimarlar falan yapmıyor. Yani Türkiye'de bir ara sevgili hocam Mübeccel Kıray böyle Turgut Cansever'le bir gün Atatürk Kültür Merkezi'ndeki bir sempozyumda yan yana oturuyorduk. Mimarlarla ilgili bir e, söylem gelişti o sırada. Biz de böyle tebessüm ediyoruz. Ya siz sakın üstünüze alınmayın dedi. Ya. Türkiye'de de siz dedi yüzde biri yüzde ikiyi yapıyorsunuz dedi. Geri kalanı dedi. Herkes önüne geleni yapıyor dedi. Doğrudur.
Kim yapıyor peki?
Her önüne gelen yapıyor.
Evet.
Bugün konuşacağız, yani değineceğiz bir miktar.
Hı hı.
Kanunları çoğalttığınız sürece kanunlara sığınarak normalde yapamayacaklarınızı yapma hakkına sahip oluyorsunuz.
Evet.
Şimdi mimarlar mı İstanbul'da bina yapıyor? Yapmıyor. İmar planlarını birileri yapıyor. O imar planları verilen hakları da e siz elinizden geldiğince bir mimariye çevirmeye çalışıyorsunuz. Ne kadar çevrilirse. O yüzden de doğru dürüst bir bina yok. Yani İstanbul'da bir evrensel boyutta bina var mı? Yok.
Yok.
Evrensel boyutta bina İstanbul'da neyi gösteriyoruz? İmparatorluk döneminden kalan binaları.
Onun dışında gösterdiğim işte süpermarketler, Boğaziçi Köprüsü gibi abuk sabuk yapılar.
Neden yok peki?
Kültürümüz ona müsait değil zannederim.
Şu anda yaşayan kültür.
Evet, yani üzülüyorum bunu tabii çok ciddi bir şekilde. Cumhuriyet'in, seksen yıllık Cumhuriyet'in dünyaya evrensel boyutta sunulacak bir mimari anıtı yok.
Evet.
Yeşilköy Hava Meydanı. Hayır, değil.
Evet.
Atatürk Kültür Merkezi değil. Bir kere ciddi olarak ben bundan sonraki konuğa zannederim bir ekonomist, paraya yön veren bir insan, ona bu, böyle bir soru yöneteceğim.
Evet. Evet.
Bu şeyi aldığım size.
Programın sonunda o sorunuzu alacağım.
Programın sonucunda o soruyu soracağım. Ekonomiyi elinde tutanlar, ekonomik güce sahip olanlar, mimari nosyonları bir mimari anıt yapmak isterlerse, bir mimari yapmak isterlerse zaman içinde böyle bir şey gelişebilir.
Hı hı.
Kanuni Sultan Süleyman, Mimar Sinan gibi bir insana yapı yaptırıyor.
Evet.
Finanse ediyor ve onun yapacağını da bekliyor. altı sene, yedi sene bekliyor. Sonucunda ortaya müdahale etmiyor.
Evet.
Şimdi bizde bir kere projeyle iş yapılmıyor. Yani önemli olan iyi bir mimari elde etmek değil. Bir an evvel üstü kapatılan, içine sığışılan bir şey olsun, ne olursa olsun. O yüzden bir mimari beklemek, bir mimarlık anıtı beklemek mümkün değil. Arsa devlet politikası olarak üretilemediği için mevcut arsalarda inanılmaz bir şekilde rekabet var. Ne kadar yüksek yapılırsa insanlar mutlaka bir yere sığınacaklar. İnsanlar başıboş bırakıldığı takdirde bu konuda rant, büyük bir rant var.
Evet.
Ee, hepimiz biliyoruz ki e, dünyadaki gelişim şunu gösteriyor ki gelişmiş ülkelerde e, kırsal kesimde tarımla uğraşan nüfus yüzde ona inecek.
Evet.
Geri kalanının yüzde doksanı şehirlerde toplanacak. E, Türkiye'de bu daha yüzde altmışlar oranında, üstelik de bu bin dokuz yüz ellilerden başlayan bir şeydi. E, bu insanlar mutlaka bir yere yerleşecekler. Siz eğer onlara öncü bir örnek bazı düzenlemeler yapmazsanız, yerleşecekleri alanları göstermezseniz bu felaket olur. Bunun ne mimarların suçu, ne bu konudaki teknik adamların bir suçu. Bu bir devletin tercihi. Bu konuyu görmezden gelerek halletmeye çalışmış. Benzer bir konuyu, bilmiyorum aynı fikirde olacağız mı? Otopark.
Evet.
Yani arabayı görmezden gelmiş bütün yerel yönetimler çok uzun sürelerdir. Halbuki otopark parası alıyor.
Hesap edilememiş olamaz mı? Yani gelecekle ilgili bu kadar yoğun bir büyüme hesap edilememiş.
Hayır. Ben onu kabul edemiyorum Cengiz Bey. Bundan beş yüz evvel Machiavelli diye bir insan var biliyorsunuz.
Evet.
Prens veya hükümdar diye. Politikacıların bence okunması gerekli bir el kitabıdır.
<laughs> Evet.
Diyor ki bir yöneticinin görevi toplumda hastalıklar ortaya çıktığı zaman teşhis etmek değildir.
daha kimsenin görmediği boyutlardayken görmek, teşhis etmek ve tedavi etmektir.
Ama bu konuda yani o kadar çarpıcı örnekler var ki mesela benim hemen aklıma gelen, yanılmıyorsam ikinci beş yıllık kalkınma planında hiç görünmeyen bir kalem var, yurt dışı işçi dövizleri. Aynı plan döneminde bu Türkiye'nin en büyük geliri olmuş. Yani ta tepeden başlamak üzere en yereldeki yöneticiye gidinceye kadar gelecekle ilgili böyle bir tasavvur eksikliği ne yazık ki var.
Var. E o zaman tedavi edilmesi gereken böyle münferit olaylar değil.
Bu bir vaka.
Yani niye bu apartmanlar çirkin? E işte niye otoparkımız yok? Niye geniş caddemiz yok? Niye parkımız yok gibi detaylarla uğraşacağımıza niye bizim geleceği gören önümüzdeki yirmi yılı, yirmi beş yılı, otuz yılı, elli yılı hazırlayan politikacımız veya yöneticimiz yok diye önce tedavi edilmesi gereken nokta daha farklı.
Ama bir bakıma sorunun cevabı da buradan çıkmış oluyor. Demek ki vizyon sahibi yöneticilerin elinde olmayınca böyle bir sonuç çıkıyor.
Evet, evet.
Evet.
Bir kadronun elinde.
Peki oradan veya kadronun, elbette tek bir yönetici, bir kadroyu kastediyorum.
Tek başına bir kişi de bir kadronun. Tabii, tabii.
Oradan şuna gelelim. Ee, İstanbul deyince özellikle de gündemimizde üç beş yıldır belki yaşadığımız için deprem var. İstanbul ve deprem sizde neyi çağrıştırıyor?
Yine, <laughs> yine tatsız bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Estağfurullah.
<laughs> Şimdi ben bu olaya da inanmıyorum.
Neye inanmıyorsun?
Deprem bir gerçektir.
Evet.
Ama burada söylenildiği gibi bin dokuz yüz doksan dokuzdan beri çok sık tekrar edildiği gibi bir, bir sene sonra deprem olacak, iki sene sonra taş taş üstünde kalmayacak, beş yüz bin kişi ölecek, bir milyon kişi ölecek, işte şu kadar kişi alınacak, Büyükçekmece'de şu kadar, Kartal'da bu kadar.
Evet.
Yani bu ıı, gerçekle hiç ilgisi olmasan bir spekülasyon.
Evet.
Bu Türkiye'de çok gündemde olan bir konu. Evet. Ama bugün yapılmış yapıya bir tedbir almak mümkün değil.
Hı hı.
Yani böyle güçlendirme filan bir sürü meseleler gündeme geliyor. Güçlendirme benim gözümde bir teknik adam olarak, pek çok yapı yapmış olarak, pek çok yapı yapan hali hazırda insan olarak güçlendirme bir sahtekarlık. Büyük oranda bir sahtekarlık.
Bu kadar açık söylüyorsun.
Evet. Çünkü güçlendirirken tahrip ediyorlar. Güçlendirme maliyetleri o yapılar yıkılsa yeniden yapsa daha ucuza gelecek. Ve daha çağdaş bir yapı olacak. Bu çok ciddi olarak insanları korkutarak o korkuyla rant temin etmenin bir başka yolu. Ben insanların, hele kendi ülke vatandaşlarımın, her insanın, kendi ülke vatandaşının korkutulmasına şiddetle karşıyım.
Evet.
Bu iş korkuyla olmaz. Kimse ne zaman deprem olacağını bilmiyor. Hangi şiddette olacağını da kimse söyleyemez. İstanbul bin yıllar boyu çeşitli depremler geçiriyor. Eğer yapılan yapı minimum şartlarda doğruysa bir problem yok. Ama doğruluk nereden başlıyor? Hiç söylenmeyen bir meseleyi söyleyeyim size. En iyi şekilde statik hesaplarını yaptınız, mimari çözümlerini ürettiniz.
Hı hı.
İçinde gerektiği miktarda hassasiyeti göstererek projesine uygun tekniğini geliştirdiniz ve yaptınız. En iyi şekilde de hazır betonla döktünüz. Demir tamam, her şey tamam. Ağustos ayında döktünüz ve o betonu sulamıyorsunuz.
O beton beton değil. Şimdi iş yalnız sulama eksikliğinden söyleyeyim.
Sadece sulama eksikliğinden böyle bir... Evet.
Bunda öğlen sıcağında sulamayacaksınız. Sabahleyin güneş doğmadan, hava ısınmadan, çünkü o birden üzerindeki su tebahür ederse o da ters etki yapar.
Hı hı.
Akşam da güneş battıktan sonra ve suya doyuracaksınız. Şimdi bu kime kalıyor? Sokaktan yürüyen sade bir ameliye.
Kalfaya veya amele. Kalfaya bile değil.
Kalfa gelmez sabahleyin güneş doğmadan filan onu sulamıyor.
Tabii.
O inşaatta yatan en garip, o inşaat kategorisinin en altında yer alan adama. O adam görevini yerine getirmiyorsa, siz isterse denetim bürosuyla bakın bu işe, isterseniz başında şantiye şefleri, mühendisler olsun. En basit adam bile üzerine düşen görevi yerine getirecek. Hiç bunu duydunuz mu söylendi?
Hayır.
O zaman bir yanlışlığımız var.
Evet.
Bir sahtekarlık yapıyoruz, yalan söylüyoruz. Bence bizim ülkemizin en büyük problemlerinden bir tanesi gerçeği konuşmamak.
Her alanda.
Her alanda. Gerek kendimize karşı da. Yani size evet. karşı mesela toplumsal olarak gerçeği konuşmuyoruz ama kendimize de gerçeği söylemiyoruz. Bunun içinde olan herkes bilir ki yazın bu betonu sulamak lazım. Kışın sıfır derecede, sıfır dereceye yaklaşıyor, hatta artı beş derecede bile eğer sert bir rüzgar varsa beton donar. Aynı. Hiçbir taşıyıcılık özelliği kalmaz ondan öteye. Sigara kağıdı. Bazı çöken yapılara bakıyoruz zaten, bunu görüyoruz. Bütün kirişleriyle, kolonlarıyla çökmüş. Bazısına bakıyorsunuz toz yumağı haline dönmüş. Orada demir beton eksikliğinden falan değil bu. O deniz kumu kullandı, şundan kullandı, bundan kullandı değil.
Evet.
Bütün mesele orada yaz dökmüşse sulamamış, beton prizini almadan ufalanmış, bağlayıcılık özelliği kalmamış. Kışın döktüyse de donmuş.
Ama bu sebeplerden biri olmalı. Başka sebepler de mutlaka var.
En önemli sebebi varmış bence.
Evet.
Çünkü en ihmal edilen sebebi demir döşerken mühendis bakıyor.
Evet.
Betonu da beton, şimdi biz hazır beton alıyoruz. Her türlü laboratuvar testinden çıkıyor. Ama en basit işlemi kim yapacak?
Oradaki en basit işçi yapacak.
En basit iş. Hiçbir eğitimi olmayan, hiçbir şekilde elini ve başka becerisini koruyarak bir üretim yapamayacak insana en önemli görevi vermişsiniz.
Evet. Evet.
Ve bunun denetimi de yok. Kimse kalkıp bunu denetlemiyor. Bu beton gerçekten bütün bu hesaba kitaba
Uygun mu?
beton firmasından gelinen vasıflara haiz olarak yirmi yedi günlük süresinin sonucunda hala bu hayatiyetini muhafaza ediyor mu?
Evet.
Ne yapalım şimdi? O zaman depremle insanları korkutmak ne derecede doğru? Bütün bu organizasyonları yapmadan devletin bu şeyde en çok çöken yapılardan bir kısmı devletin. Ama adet olarak baktığınız zaman az ama kaç tane kamu mülkiyetinde yapı var? Çökmüş. Bunun içinde oran ne? Kaç tane özel mülkiyette yapı var? Bunun içinde çökenlerin oranı.
Bilinir belki ama bunun sebebi nedir?
En basiti devletin bu işleri kontrol mekanizması saat beşten sonra tatil diyor.
<laughs>
Cumartesi pazar yok. Özel sektörde hayatını içime koyacağım diye. Kimse de böyle bir sorumluluğun altına girmek istemiyor.
Evet.
Yani herkes diyor Allah'a emanet. Herhalde arada sırada Allah affetsin bizden, Allah'ın da gözünden kaçıyor bazı şeyler. Başımıza bunlar geliyor. Bizim gözümüzden kaçmaması gerekli. Çünkü o diyor ki tedbirini al.
Evet. O zaman şöyle anlıyorum. Topyekün bütün toplumun en altından en üstüne kadar bu konuda bir şuurlanma olmadığı müddetçe biz sadece korkuyla falan bir yerlere gidemeyiz.
Hayır. Birbirimizi korkutarak hasta ederiz. İnsanlar hasta olurlar. Şimdi en ufak sallantıda, hatta başka bir vesileyle sallantı hissini görenler üçüncü kattan beşinci kattan kendilerini atıyorlar.
Atlıyorlar.
Onun yerine akılcı bir şekilde eğitim yaptırılabilir. Ama her şeyden önce düzenli yapı yapmak. Bugün yapı ile ilgili inanılmaz şekilde bir bürokrasi var.
Evet.
Pek çok insan proje tasdik aşamasında bu işin bürokratik safhalarını geçerken öyle bir yoruluyor ki onu tasdik ettirdikten sonra zaten bunun içinde alınan ücretler çok düşüktür. Kapıya çıkıp adamın eline veriyor projesini, sen ne yaparsan yap diyor.
Evet. Peki yani İstanbul ve deprem konusunda bu şu ana kadarki değerlendirmeleri oldukça abartılı buluyorsunuz ve mümkün olduğu kadar toplumu eğitecek çalışmalara yönlenmemiz gerektiğini söylüyor.
Çok. Evet. Evet. Düzenli yapı yapacak, düzenlemeleri yapacak ve şehrimizi, şehrimizin zaten gerek yolları, gerek altyapısı, gerek bazı bölgelerdeki nüfus yoğunluklarının çok fazla olması nedeniyle bir rehabilitasyona, bir yenileşmeye tabi tutulması gerekir.
Hı hı.
Şimdi imar planları var. İmar planı adı üstünde imar etmek, şenlendirmek üzere boş arazilerde yapılan düzenlemeleri gösterir. Mevcut şehrin içinde imar planı yapılmaz. Yapılırsa bizimkiler gibi olur.
Bizimkiler.
Sıhhileştirmedir bunlar. Belirli oranda buradaki yoğunlukları dikeyine yükselteceksiniz. Yatay yoğunlukları azaltacaksınız. İşte okul sahası, cami, e, dispanser gibi hı hı. sosyal donatı alanlarını çoğaltacaksınız. Yolları, parkları arttıracaksınız. Nasıl yapacağız mevcut şehrin içinde bu işi?
Evet. Orada da peki şöyle bir şey söz konusu değil mi? Bir sıralama hatası yok mu? Yani bütün dünyada bu planlamalar yapıldıktan sonra yerleşim başlar diye düşünüyorum. Bizde de yerleşim başladıktan çok sonra herhalde planlar yapılmak zorunda kalıyor.
Aynen.
O zaman e, otomatikman oradaki zaten çarpık kentleşmeye uygun planlar bir anlamda uydurulmuş oluyor değil mi?
Evet, evet. Yani gerçekte bir plan yok.
Yok.
Gerçekte mevcut çarpık düzenlemeyi kağıda aktarıyoruz. Röleve yapar gibi yani.
Peki o zaman şu sonuç çıkıyor mu ortaya? İnsanımız her şeye rağmen kurumlarımızdan ne yazık ki daha hızlı hareket ediyor. Kurumlarımız onun hızına erişebilmek için ancak böyle bir çözüm buluyor.
Takip ediyor. Evet. Çözüm değil.
Çözüm değil tabii. Yani tırnak içinde çözüm diyor.
Yani yani şey ne kılıfına uydurmak veya işte komşu görsün veya işte etraf görsün kabiliğinden biz de yaptık mı yaptık.
Kılıfına uydurmak. Evet. Evet.
Şimdi tabii bunun ciddi bir şekilde tartışılması gündemde e, öncelikler listesi içinde bu çok gerilerde kalıyor.
Evet.
Kimsenin böyle bir şey yok. Çünkü bu konuda bir kere kamu elindeki hazine arazileriyle iskanı açacak alanlar üretmediği için, hiçbir şehrimizde ama üretmediği için, şimdi büyükşehir bir iki dönemdir bu işi e, öncelik veriyor işte Kiplas'ta filan ama yeterli değil tabii arz edilenler.
Hı hı. Yapıyor. Hı hı. Yeterli.
İnsanlar, bazı insanlar da kendi evini yapmak istiyor, iki katlı. Yanında bir müddet sonra işte çocuğu evleniyor, benle beraber kalsın diye bir oda, iki oda. Bu, bu tür gelişimler, bu tür e, özellikle kasaba veya nüfusu şey az nüfuslu şehirlerde bu işler e, tarım kesimlerinde oluyor. Şimdi ben geçen hafta cumartesi günü Bayburt'a gittim. Pazar günü geri geldik.
Hı hı.
Aşkale'de şurada burada Erzurum'dan Bayburt yoluna doğru giderken sağda solda bir sürü afet evi yapıldığını gördüm. Bu afet evleri yaklaşık kırk yıldır elli yıldır her tarafta yapılıyor. Hiçbiri de kullanılmıyor.
Neden yapılıyor?
Deprem geçirmiş, işte sel basmış, afet evi yapıyor Bayındırlık Bakanlığı tip projelerine uygun olarak.
Evet.
Bu afet evleri o bölgenin şartlarına uygun değil. Hepsi böyle tek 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 haneler.
Merkezde planlandığı için mi? Nedir?
Yani ama merkez de ders almaz mı? kırk yıldır yapılıyor, kırk yıldır kullanılmıyor, hala yapılmaya devam ediyor.
Evet.
Çünkü oranın yaşantısına uygun değil.
Evet.
O insanları geleneksel yaşantıları tamam. Hani o kerpiç olmasın, modern malzemeli olsun. Onları eğitecek, el becerisi sağlayacak ve gelecekte onları yapı sektörüne eleman olarak kazandıracak düzenlemeler yapmak yerine oradaki müteahhitler böyle işlerle, devlet müteahhit denilen bir sınıf bu tür yapılar yapıyor. Bu yapıların hiçbiri kullanılmıyor. Senelerdir buraya devlet para ayırıyor. Bir amaçla, iyi bir amaçla ayırılıyor. Onlarla bir şeyler yapılıyor ama onlar oradaki insanların ihtiyacına cevap vermiyorlar. Bunların adı afet evleri. Ben bunları diyorum ki afet evler.
<laughs> Afet.
Kendileri afet.
Kendileri afet.
Çünkü o evin içinde insanların yaşaması mümkün değil. Kapısı lap diye önündeki meydana açılıyor. Evin kaçı göçü var. Bütün Anadolu evlerinin avluları var.
Evet.
Avluya açılır önce kapı. İşte alt katında hayvanını yatırıyor. Neden? Hayvanın ısısından kendi de faydalanmak için. Tamam, bunu bir şekilde ya bu gayri sıhhi, bunu ayıklayalım diyoruz ama onun ısıtma maliyetini karşılayamıyoruz.
Evet.
Yani bir şey yapmak önemli mi? Önemli tabii. Ama onun işletme maliyetini de aynı şekilde düzenlemek lazım. Düşünmek lazım başta. Şimdi demek ki kırk yıldır yaptığımız bir hatayı hala devam edebiliriz. Bundan ders almıyorsak ciddi bir anlayış eksikliği içindeyiz.
Evet.
İnsan bir hata yapar, ders alır.
Böyle kırk yıl falan deyince bir başka konuya geçelim. Yani hayat devam ediyor ve Türkiye kırk yılı aşkın zamandır hemen eşiğinde olduğu Avrupa Birliği ile ilgili bir bütünleşme sürecine girdi sayılır. Bugünlerde özellikle tarih alma konusu gündemde. Peki biz biraz da öz eleştiri yapalım. Bu halimizle bir yanda da önümüzde açılmış olan Avrupa Birliği kapısı var. Ne yapıyoruz? Neredeyiz?
Zaman zaman bu konuda konuştuk karşılıklı da böyle pek fazla derinlemesine değil ama bence orada da çok fazla toplumun korkutulduğu ve panik, paniğe sevk edildiği kanaatindeyim.
Evet. Ne gibi?
Şimdi biz bir Avrupa Birliği içinde yer almak istiyoruz. Avrupa Birliği bir siyasal birlik gibi gözüküyor ama her şeyden önce Avrupa Birliği bir ekonomik birlik.
Evet.
Bir ticaret birliği. Varoluşu ve yaşaması da bu ticaretin gerek kendi içinde gerek evrensel boyutta gelişmesine bağlı. Avrupa Birliği böyle bir ekonomik zenginlikle hem çevresine karşı hem kendi içinde hem çevresine karşı ve çevresinde onu çevreleyen ulusların da zenginleşmesine yardım etmek suretiyle. Siz düşünün ki fert olarak gittiniz, ekonomik gücü çok fazla olmayan bir muhitte kendinize harika bir villa yaptınız. Etrafına duvarlar çektiniz. Elektrik de verdiniz kimse girmesin diye. E kapıdan çıkmayacak mısınız dışarı? Hiç kimse yok mu evdeki arazi gidip bir şey alacak, okula gidecek, hastanesine gidecek, bir şekilde sinemasına, tiyatrosuna gidecek. Demek ki ne kadar, evet, ne kadar kendinizi soyutlarsanız soyutlayın yine o hayatın içindesiniz.
Gündelik hayattan kopartacaksınız.
O zaman sizin yalnız bir ulus ve devlet olarak kendi sınırlarınız içinde müreffeh bir hayat yaşamanız yeterli değil.
Evet.
Komşularınızın da sizin yaklaşık size yakın bir şeye kavuşması.
Standart.
Ekonomik güce kavuşması lazım. Avrupa Birliği böyle bir ideal. Bunu nasıl yapabiliyor? Geçmişten günümüze geliyoruz. İki devlet bunu becerebilmiş. Uzun süreli olarak. Biri Roma İmparatorluğu. Bir ticaret sulhu yaratmış. Pax Romana. Kervan yollarını, ticaret yollarını denetim altına almış, soygunculuğu, korsanlığı önlemiş ve ticaret kendi kuralları içinde çok düşük gümrük oranlarıyla, yüzde ikilik, yüzde ikilik gümrük oranlarıyla serbestçe imparatorluk içinde transfer olmuş. O zaman da Roma İmparatorluğu bilinen dünyanın neredeyse tamamı.
Hı hı.
Bütün o coğrafya zenginleşmiş. Bütün o uluslar zenginleşmiş. Herkes Romalı olmakla iftihar eder hale gelmiş. Bizim Anadolu'da bir Rum tabiri var. Bu Rum tabiri Yunan demek değil, Grek demek değil. Evet. Romalı.
Rumi.
Ya Rom, Osmanlıca biraz bizim dilimizde Rom ağır bir söyleyiş.
Evet.
Rom diye böyle sert, hı hı. Onu Rum diye biz yumuşatmışız. Hiçbir Yunanlı kendini Rum kabul etmiyor. Biz Yunanız diyor, Grekiz diyor, Heleniz diyor. Biz Rum diyor. Bu zenginliğin devam edebilmesi için çok çaba göstermek lazım. Ama ne kadar çaba gösterirseniz gösterin, iç dinamikler, vergi oranlarının yükselmesi, insanların bir müddet sonra zenginlikten rehavete çökmesi devam ettiremiyor. iki yüz sene, üç yüz sene. Sonra bunu Osmanlı İmparatorluğu devralıyor. Devralıyor. Bir Pax Ottoman var.
Osmanlı barışı diye
Bir daha öyle bir, mesela İngiliz İmparatorluğu üzerinde güneş batmayan bir imparatorluk ama bir e, Pax'tan söz etmek değil.
bir barıştan söz edemeyiz. Evet.
Commonwealth ülkelerini birleştirdi filan, devam edemedi.
Evet.
Bunun için çünkü önemli bir şart var gözden kaçan. Bizim özellikle şu sırada gözden kaçan.